Ben Egehan ALKIŞ, 12 yaşındayım. Kartalspor'un U12 takımında oynuyorum. 6 yıldır futbol oynuyorum.
İlkokul 1. sınıftayken yani çocuğumuzu bir spor dalına bir teşvik edelim dedik. Spora bir başlatalım istedik. Çeşitli arayışlarımız oldu işte. Öncelikle bir jimnastiğe başlattık kısa bir dönem. Arkasından basketbola yazdırdık. Efendime söyleyeyim, basketbola devam ederken Egehan kendisinden ben futbol oynamak istiyorum diye bir talep geldi. Ondan sonra yakın civardaki spor okullarına götürdük. Bir sene böyle birkaç spor okulunda devam ettik. Daha sonra eski böyle futbol oynamış abilerimizden görüş aldık. Biz Pendik'te oturuyoruz. Yani yakında götürebileceğimiz neresi var? Daha ciddi bir yer olsun manasında. İşte Kartalspor'u tavsiye ettiler. Benim eskiden eniştem de Kartal'da otururdu. Bu Kartal Stadı yıkılmadan önce maçlara gitmişliğimiz de vardı. Bir sempatimiz de vardı Kartal'a. Dolayısıyla öyle hiç düşünmeden getirdik Kartal'a. Ondan sonra yaklaşık bir 5, tabii 5 sene bitti. 6. seneye girdik. 6 senedir Kartalspor'a gelip gidiyoruz.
Yani kendimden bahsetmek gerekirse ben Vega Okulu'nda oynuyorum. Kaptanım o takımda da. Kartalspor bana yani güzel şeyler kazandırdı. Çünkü ben bu spora başlamadan önce jimnastik yapıyordum. Bir de basketbola gitmiştim. Onlardan verim alamayınca futbol oynamaya başladım. İlk önce normal düşük şeyli kulüplerde oynamaya başladım. Sonra Kartalspor'a geldiğimde zaten ben birinci sınıfa gidiyordum. Sonra Kartalspor'da iyi oynadığımı fark ettiler benim. Sonra beni takıma aldılar. Öyle gelişti işte. Sonra bu yere kadar geldim.
Kartalspor dediğim gibi geldikten sonra tabii Kartalspor'a başladı. Antrenmanlar vesaire, işte Kartal'ın geçmişi de güçlü. Yine çevreden duyduğumuz, bildiğimiz, daha sonra gördüğümüz efendim Kartal'ın altyapısının takip edildiği diğer kulüpler tarafından. Efendime söyleyeyim, yetiştirdiği futbolcular, işte Volkan Demirel'i olsun, Servet Çetin olsun, Egemen Korkmaz sayabildiklerim. Dolayısıyla burası biraz futbolcu yetiştiren bir yer, bir marka haline gelmiş. Anadolu yakası özelinde takip edilen bir yer. Devam ediyoruz. Tabii ilk etapta biz oğlumuzu da yani illa futbolcu olacak diye de bu işe soyundurmadık. İlk işte dediğim gibi spor okullarına falan gönderdik. Orada baktık, hocalar da dedi işte hani bir ışık var. Çalışırsa ileride neden olmasın dediler. Onun üzerine bizden daha bir ciddi bir yer olsun diye Kartalspor'u tercih ettik. Daha sonra baktık gelişimi İyiye gitmeye başladı. Ondan sonra işte bu sene ligleri başladı U12. Arada pandemi geçti. Pandemide bir durgunluk oldu. Pandemi ertesinde işte liglerin başlaması çocuklara yeni bir şey kattı. Bir dinamizm kattı. Bir rekabet duygusu yarattı. Sporun biliyorsunuz zaten çocuklar üzerinde inanılmaz bir şeyi var, etkisi var. Hocalarımız çocuklarla gerçekten bir abi şefkatiyle yaklaşıyorlar. Onlara her türlü öncülük ediyorlar. Futbolun dışında karakterlerin gelişmesi açısından da faydalı, olumlu hareketlerini görüyorum. Çünkü bazen mesela evde bir şey oluyor, hocam şunu yapma dedi diyor. Yani evde işte şunu yeme dedi diyor. Yeme tarzından, uyku düzeninden, kendini böyle disipline etmesi, tabii bunlar hep bizim Kartal'ın altyapısındaki hocalarımızın bir katkısı bize.
İşte maçlarımız oluyor. 9 numaraya giyiyorum. Santrafor oynuyorum. Kartalspor bana futbolu sevdirdi. Mesela Eren Aydın var. Kartalspor'dan Galatasaray'a transfer oldu. Ben yani onun gibi futbolcu olmak istiyorum ama inşallah ondan daha iyi yerlere gelirim.